Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında mini bazlama tarifini paylaşacağım. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak yoğurma kabımıza yarım su bardağı ılık suyumuzu, 1 su bardağı ılık sütümüzü ve yarım su bardağı yoğurdumuzu alalım. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağını ve 1 paket yaş mayamızı da ekleyelim. Ardından 1 yemek kaşığı toz şekerimizi ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Ve bir çırpıcı yardımıyla karıştırarak mayamızın erimesini sağlayalım. Eriyen mayamızın üzerine şimdi yavaş yavaş un ilavesi ederek hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Bu aşamada 5 su bardağı un kullandım. Unu kontrollü ekleyin. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumu toparladım. Şimdi tezgahıma biraz un serpiyorum. Hamurumun tezgahta 1-2 dakika kadar yoğuracağım. Tezgahta yoğrulan hamurun her zaman daha iyidir. Evet, şimdi hamurumu tekrardan yoğurma kabıma alıyorum ve üzerine örtüp ılık ortamda mayalanması için 1 saat boyunca bekleteceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurum mayalandı. Şimdi hamurumun hava kabarcıklarını alıyorum.
Ardından hamurumu tezgaha aldım ve hamurumu 10 eşit bezeye bölüyorum. Şimdi bazlamalarımı açmaya geçiyorum. Tezgahıma biraz un serpiyorum ve bir beze hamurumu tezgaha alıyorum. Bir merdane yardımıyla hamurumu açıyorum. Hamurumu 10 santim boyunda açacağım. Evet, şimdi fazla unu da alıp bir kenara alıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu bazlamaları dilerseniz tavada da pişirebilirsiniz. Bu aşamada bazlamalarımızı açarken çok fazla un kullanmayalım. Bu hamurumuzun formunu bozabilir. Ve tüm hamurlarımı açtım. Şimdi yağlı kağıt serili fırın tepsisine bazlamalarımı alacağım. Ardından önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 10 dakika kadar pişireceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bazlamalarım pişti. Harika görünüyorlar. Şimdi sizlere bir de iç dokusunu da göstermek istiyorum. Evet, yumuşacık. Ve bir videomun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.